Bir tost daha yer misin?
Almayayım Juju. Ölçülerime dikkat etmem lazım. Benim gibi bücür olunca tehlikeli oluyor birkaç gram bile.
Sen takar mıydın böyle şeyleri ya? Ee, pardon. Bir tost daha. Çay da iki tane.
Takmam. Takılacak hale getirmem çünkü. Bedenimin üzerinde kontrolüm var oğlum benim. Gövdesinin emirleriyle yaşayanlardan değilim ben.
Ben de öyleyimdir. Canım bir şey ister mesela. Önce beynim bakar bir duruma. Tabi sevmem öyle. Bir de tipler vardır. Ne yapayım? kırk yılda bir canım istedi. Kendime hakim olamadım falan <laughs> muhabbeti yaparlar. Hiç anlamam ben.
Mükemmelsin sen ya.
Öyleyiz. Mecburen. Hayatın şakası yok. <laughs>
Buyurun.
Güzelmiş burası.
Ben hep gelirim. Benim orada evi de burası.
Mahalleyi özledim. Bu sınıf atlamak iyi değil be Juju. İnsan yamukluğunu özlüyor. Bakkaldan ekmek almayı özledim. Her şeyi karıştırırsın. Ekmek dışında başka lüzumsuz ne varsa hepsini alırsın. Gelenle gidenle geyik çevirirsin. Sizin saraydan bir görünen gemiler. Sessizlik. İnsan yok. Hikaye yok. Muhabbet yok. Bizim oralar, bizim ev, tüpçünün, yorgancının, terlikçinin müzikli kornası falan kulağımda tütüyor ya.
Ben... Ben kendime ait bir evde oturmak nasıl bir şey hiç bilmiyorum. Normalde kapını kaparsın, sen çıkana kadar o evdesindir. Seni kimse çıkaramaz değil mi? Halbuki bizde her an telefon çalabilir. Mesela pijamanla yayılmışsındır, araba lazım olur fırlarsın. Annem, annem gecenin üçünde kaldırılır, o saatte gelen partilere yemek yaptırılır. Ben, ben çok geç saate kadar üzerimdekileri hiç çıkartmam ki çabuk fırlayabileyim.
Halbuki kendi taksin olsa, bir de bizim oralarda şöyle ucuz yollu küçük bir evin.
İçinde de sen.
<clears throat> Ya bu amma şey bir hayal oldu ya.
Ne?
<laughs> Güzel. Ne oldu kızım sana böyle ya?
Sana kötü bir şey mi yaptı yoksa?
Annemi babamı sordum.
Sonra. Bir dakika.
Tamam ağlama. Ne oldu?
Merhaba.
Ha gel Tarık.
Uyudu mu?
Uyudu.
Uyudu. İlaç falan verdik. İyi. Zühre abla yanında.
Ya ne oldu anlamadım. Birden kalktı tuvalete gidiyorum diye. Yok. Gitti gelmez çıldırdım ya. Düştü bayıldı falan sandım. Aramadığım yer kalmadı. Eve geldim kimse yok.
Bizimleydi işte. Acayip ağladı falan. O halde hemen getiremedik. Dolaştırdık biraz. Seni de görmek istemiyordu. Ondan gelme dedik. Kusurumuza bakma. Siniri geçtiği zaman halledersiniz aranızda.
Ya nedir bu anne baba hikayesi?
Annesi babası bebekken satmış bunu.
Ne? Ben öldüler biliyordum.
Biz de öyle biliyorduk ama çıkıp geldiler.
Ne diyorsun sen ya?
Babası Ayşe'ye altı aylıkken bir araba parasına çocuğu olmayan zengin bir aileye satmış. Ama bir ihbar olmuş, polis bunları yakalamış. Çocuğu da aileden alıp esirgeme kurumuna vermişler. Bizim komşu da Melek teyze annemin çok yakın arkadaşıdır. Ayşe'ye evlat edinmiş birkaç yıl sonra, sağ ol. Ama kocası aniden ölünce zor duruma düşmüş. Tekrar evlenecek olmuş falan. Yeni kocası istememiş Ayşe'yi. O sırada yedi yaşında falan da Ayşe. Annem de burada çalışıyor o zaman. Kendime yardımcı olarak yetiştiririm. Hem okuturlar falan diye yanımıza aldı.
Bir de utanmadan sonra ortaya mı çıktılar?
Hiç rahat vermiyorlar ki. Kumru abla da kovuyor biraz para verip.
Ya çok yoksullarmış. Adam açlıktan dileniyormuş zaten.
Ne yapıyormuş anlamadım.
Dilenci nedir biliyorsun değil mi?
Ayşe'nin ailesi dilenci mi?